Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz canlar. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Şimdi küçük tavan bardağım var, onları yıkayacağım. Şu Bingo'nun ben bu limon kokulusunu aldım. Ama bu beni tıkadı. Ee, ben koronavirüs geçirdiğimden bu yana bazı kokular beni aşırı tıkıyor. Şu an bile yani kokusu beni rahatsız ediyor arkadaşlar. Ee, bilmiyorum. Bingo değil de Viking mi ya da Desto Bim iki Desto'ydu galiba. Onu alırım büyük ihtimal. Bu beni tıkadı. Bir de ben hassas, sarışın olduğum için alerjim var çoğu şeye. Her şeyi kullanamıyorum. Şöyle yapayım. Bu arada çamaşır suyunu biraz hayatımdan çıkarttım. Bu arada çamaşır makinesini çalıştırdım. Ön planda izlediniz. Makinenin sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Rahatsız edebilir. Kulağınızı tırmalayabilir. Bugün Kaan'ın doğum günü. Halasıyla hediye almaya gittiler şimdi. Evden çıktı, yüzmeleri vardı. Ali de ben de geleceğim dedi. Bilmiyorum. Belki Ali babaannesiyle kalır. Ya da giderler. Ben de yapabilirsem bir... Gerçi pasta alacağız ya. Akşam üzeri olduğu için e, görümcem bazı şeyleri yemiyor. Dokunuyor. Şöyle yap falan işte. Kayınvalidem de yemiyor akşamüstü. Gerçi akşamüstü kutluyoruz çoğunlukla. Vallahi bilmiyorum. Babam <laughs> ayrı alacak hediye diyor. Sen ayrı hediye alacaksın diyor.
Yani on bir Kasım doğdu paşam. Ali'nin de Aralık, Ertuğrul'un da on beş Şubat. Aralık'ın on sekizi Ali'nin doğum günü. on beş Ekim eşimin de. <laughs> Ekim, Kasım, Aralık diye gidiyoruz. Benim kimlikte aslında birinci ayın biri yazıyor. Ama yanlış. Ben on iki Mart doğmuşum. Canlar. Böyle sırayla gidiyormuşuz ailecek. Ali diyor ki önce ben doğdum diyor. Senin doğum günün nasıl olur diyor. Tabii ki günler, aylar farklı olduğu için. Suyu da az açınca sıcak su gelmedi. Bak durdu. Neyse duruluyorum ya, sıkıntı değil. Şimdi yatağımı düzelteceğim. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık. Ben çok az bir kitap okudum. Çocuklar yüzmeye gittiği vakit. Daha sonra eve süpürge tutacağım. Evi her gün böyle düzenledim mi? Her yeri topladım mı? İnanın <laughs> ev tertemiz kalıyor. Eğer aman dur yarın yapayım, aman sonraya yaparım dediğiniz vakit, inanın bugün el atmadığınız vakit hemen her şey karışıveriyor. Ben şimdi şunları da yıkayayım. Şurada iki üç tabağım var, başka yok. Ocağımı sileceğim. Çocuklar yüzmeden geldi. Havluları makineye atarım. Makineye beyazlar attım. Onlar bitsin. Daha sonra eve süpürge tutacağım. Büyük ihtimal bu kanalı değil. <laughs> Bilmiyorum, çekerim belki sizlere. Ya da diğer kanalda izlersiniz. Ee, şimdi ben şu mutfağımı toplayayım hızlı bir şekilde. Ee, daha sonrasında diğer işleri yapak. Katlanacak çamaşırlar var. Biraz dolaplar dağılmış çocukların. Biraz benim dağılmış. Eşimin dağılmış. Bazen aradığımızı bulamıyoruz. Dolaplar malum küçük olunca e, ister istemez dağılıyor. Her istediğimizi koyamıyoruz. E, İnşallah her şeyi sırasıyla alacak. Aslında yatak alacaktı eşim. Bulaşık makinesi bozulunca malum araya bulaşık makinesi girdi. Yatak biraz ertelendi. Tost makinem bozuldu. Bu sıra bozulan bozulanı bilmiyorum. Hani öyle çok hor kullanan bir insan da değilim. Ee, on seneyi devirdi hepsi de. Ama tost makinesini dediğim gibi arkadaşımın eşine vereceğim. Zeki ablanın. Yapabilirse yapar. Büyük ihtimal kablosu erimiş. İnşallah yapar. Yani öyle ümit ediyorum. Aziz Allah, ezan okunuyor. Ben hızlı bitireyim burayı. Canlar şöyle bulaşıklarım bitti. Burası da bitti. Airfryer'i de yıkadım. Şu Ayşegül'ün tenceresi şöyle dursun. Şu çaydanlık benim canlar. Mutfak küçük olunca var ya, eşyaları koyacak yer bulamıyorum inanın.
Vallahi küçük evi hiç sevmiyorum. Büyük geniş ferah dubleks olacak ev dediğim. Neredesin? Ertuğrul. Tık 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 tık. Bakayım kutuda mı? Yok, kutuda da yok. Be. <laughs> Yırtık kutuya girmiş. Köşesi de yırtık. Be. Nereye girdin? Evi sonra süpüreceğim arkadaşlar. Şimdi çekemeyeceğim. Hazırlanayım. Alışverişe gideceğiz eşimle beraber.
Anne bak.
Hı hı, çık annem. Bö. Ay çok korktum. Hadi çık, hiç iyi değil anneciğim. Fena yağmur geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bulaşıklarımı falan hallettim. Mutfağı. Ee, yataklar falan toplanacak. Biraz kalsın. Eve bir süpürge tutacağım. Tutmuştum ama yine ister istemez kırıntılar döküyor. Ha başladı. Atıştırıyor yağmur. Bayağı fena bir yağmur geliyor. Ha?
Ben marketinden yumurta alıp döneyim istersen.
Geleyim oraya kadar. Ha? Gel marketime gidek, oradan alak döneriz. Markete çıkmıştık ama fena bir yağmur geliyor. Atıştırdı arkadaşlar.
Ayı ay anne ayı ayı.
Şu an atıştırıyor. Evet, bayağı iri iri atıştırıyor hatta.
Ayı kay.
Ali Kaan halayla hediye almaya gittiler. Kaan için.
Ay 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 yok ay eye
Şimdi ha? Tamam bir tane. Eşim de yürü devam ediyor. Bayağı geliyor. Of. Aha atıştırıyor.
Anne kay.
Gidelim mi biz eve? <laughs> Baba sanırsa. Ha? Neyse biz alışverişe gidelim. Daha sonrasında görüşürüz evde. Değil mi oğlum? Büyük ihtimal kaynanama gideceğiz. E ben bunu niye böyle yapmışım? Çantadan. Bu arada bu çantaları niye takıyoruz diye soranlar var. Bizim özel bir aracımız yok. Arabamız yok. Pazar arabasıyla e, alışveriş yapıyordum. Yeni <laughs> almıştım. Tekeri kırıldı malum. Ay şu ağacın altından çok korkuyorum. Heh. Arabamız olmadığı için sırt çantasında taşımak daha kolay. El oldu mu eller parmaklar benim rahatsız, taşıyamıyorum. Onun için sırt çantasına koyuyoruz aldıklarımızı, kolaylıkla taşıyoruz. Gel. Baştan markette Selva. Kakaolusu var mı?
Kakaolusu
Birini öyle al, birini çeşit. Şimdi şöyle aldık, evde gösteririm. Tahinli şey alsana uygunsa. Pekmez, tahin pekmez. Tahin.
Yok, nar çiçeği, soya sosu. Tamam, biz alışverişten geldik. Hemen neler aldık onları göstereceğim. Ee, daha sonrasında aldığım tavuk falan onları ayıracağım. Doğrayacağım, <laughs> dolaba kaldıracağım. Şimdi hemen şöyle kısaca göstereyim sizlere. Şöyle çevireyim kameramı. Ee, dana antr antrikot aldık. Ee, bifteklik şeklinde. Yani beş yüz dört ve bir kilo arkadaşlar. Ee, kaç parça böldü? sekiz parçaya böldü bunu. Ali ile Kaan bu şekil tavada ızgara türü seviyor. Kayınvalidem öyle yapıyor. Ali böyle istiyor. Ee, kırmızı et yesinler. Eşim sevmiyor açıkçası. Vallahi ben seviyorum ama yediğim zaman mideme dokunuyor. Çok lezzetli et sevilmez mi hiç? <laughs> Ee, daha sonrasında e, tavuk baget aldık, but. E, bunu da şimdi e, paket halinde koyacağım canlar. Daha sonra böyle bütün oldu mu hepsi kalıyor ya yemiyor benimkiler. Haşlarken ya da yaparken ayrı ayrı yapışmamış şekilde çıkartırım en azından. E, tavuk biftek aldık. Kemiksiz tavuk, tavuk göğsü. E, şimdi bunun şöyle yarısını şey yapacağım. Doğrayacağım. Poşetleyip kaldıracağım. E, bunu istiyorsan keseyim dedi. Kestirmedim, kolaylık olur diye. Yok dedim, düdük diye atarım pişer dedim. Abi dedi ki beş on dakika hemen pişiyor dedi. Abi dedim bazıları çok sert oluyor. Dedi hep şey al dedi. Şem piliç mi dedi. Pak piliç mi dedi. Bir şey de hatırlamıyorum. Ee, daha sonra e, dana sarma kıymalık aldık. E, bunu lahmacun da arkadaşlar. E, daha sonrasında bir de şey yapmak için, içli köfte yapmak için e, bunu da ayıracağım. Bazen de top top yemeklik halinde yapacağım. Kayınvalidemin de vermiş olduğu var. Onun içinde çok zar var. Bazen ben ayıklıyorum. Özlem ne ayıklıyorsun <laughs> diyorsunuz. Zarları tam alınmadığı için çok sert çıkıyor. O zaman da çocuklar da tiksiniyor. Ben de tiksiniyorum. Ee, daha sonra zerdeçal aldım mercimek çorbası için. Ee, köre aldım. Köriyi de niye aldım? Ee, tavuk mantar soteleri falan yakışıyor. Ben seviyorum köriyi. E, yemeklerin hepsinde e, güzel oluyor. Daha sonra Kemal Kürkürer'in elma sirkesi. E, Kaan'ın doğum günü için e, Didi soğuk çay aldı. Efsane Uludağ gazoz aldı. Süt alalım dedim. Almadı eşim. O da sonra alacak. Şimdi tekrar gitti. Taşıması vardı. Patatesti, yumurtaydı. E, çöp poşeti onları da almaya gitti. E, dallı domates aldım böyle.
Bu daha güzel ve mis gibi kokuyor. Diğer domatesten alıyorum uygun diye. Tadı tuzu yok, yenilmiyor ve çok damarlı çıkıyor. Ee, salatalık aldım. Bazen büyük salatalık alıyorum. Çok güzel çıkıyor. Bazen de şuralar aynı saman olmuş gibi yumuşamış böyle damarlara çıkıyor. Bu sefer ben de böyle küçük boy aldım. Sonra çok az bu köy biberinden aldım. Sabah domates, biber falan sarımsaklı kızartırım, kızartıp yeriz diye. E, ayva aldık. Alışverişimiz böyle. Burası bin yüz yetmiş dört lira. Yani bir şey de yok gördüğünüz üzere. Yine Allah bereket versin. Alamayanlara da alma güçlüğü versin. Bugünlerimizi de aratmasın. E, bak Haras e, o yağı aldık. Çok memnunum ben. Hiç koku falan yok. Güzel. E, tavsiye ederim sizlere. İkinci şeyi verdik sipariş. Yine File Market'ten alışveriş yaptık. Saat beş gibi gelecek. Onu da kendime. Heh, şöyle çevireyim kız kendime dedim. Bazen çevirdim mi kamerayı, ne konuştuğum duyulmuyor. E, dünden e, ne diyecektim? Yine File Market'ten alışveriş yaptık. Onlar gelecek. Onlar da geldiğinde gösteririm. Hemen şunları e, ayırayım, paketleyeyim canlar sizi. Bir tezgahın üstünü sileyim önce. E, daha sonrası dolaba koyacakları kaldırayım. Bunları da poşetleyelim sizi hızlı bir şekilde. Evet canlar, şöyle koyacağım size. Tezgahımın üstü temiz. Şimdi şunu yarısını ayıracağım, yarısını şey yapacağım. Benim strecim de vardı, buzdolabı poşeti de vardı. Bulamadım. Lavabonun arkasına düştü herhalde. Hı. Şu streç şöyle yapayım canlar. Hı. Şöyle. Devamlı aldığımız yer canlarım. Şunu da çok mu büyük kesmiş abi? Bir saniye. Acaba şu tarafını unuttu mu abi? Yok. Şöyle. iki, üç, dört. Şöyle bir, iki, üç, dört. Evet, şunu şöyle ortadan bölüyorum canlar. Bölmesi de heh, kolay. Zarında ayrıldığı için heh, şimdi şöyle oldu. Şu an eşit. Bazıları da bayağı büyük. Heh. Şey. Bismillah.
Nerede o? Hı. Şöyle ince tabaka halinde üst üste koyun. Hı. En azından şey olur. Buzu daha rahat çözülür. Çocuklara daha rahat, kolay şekilde yaparım. Hı. Evet, bu şekil. Bu böyle oldu. Şimdi kıymayı şöyle yapacağım canlar. Buzdolabı poşetim var. Bazanın şeyin altında da vardı. Bulamadım ya. Kıl oldum vallahi. Hı. Ellerim temiz. Ellerimi yıkadım. Tezgahın üstünü sildim canlarım. Hı. Hı. Sanki bana oradan böyle çekişir gibisiniz. <laughs> Ya da bilmiyorum, bana mı öyle geldi. Hı. Şimdi kıymayı ayıracağım demiştim size. Paketimi böyle yaptım. Bunu ayrı ayırdım. Ee, daha sonrasında bunu şimdi yapacağım çocuklara. Bunu hiç doğramayayım dedim. Çünkü yıkayıp doğrayacağım. En iyisi buzluğa atayım canlar. Ee, daha sonrasında yıkar doğrarım. Bunu da böyle streçle ortadan şey yaptım. Dört bir tarafa, dört bir tarafa o şekilde yaptım. Bunu da bütün yine aynı şekilde. Bu kıymanın yarısı da burada. Şimdi bunları poşetleyip kaldıracağım dolabıma. Allah hasta deli yedirsin. Beyaz çamaşırlar da bitmiş canlar. Onları yerleştireceğim. Ay tek elle olmuyor kız. Aha, takıldı. Dolap alanlar var ya, şöyle alttan derin dondurucu almayın kesinlikle. Çok güzel, çok şey kırılacak gibi oluyor. Dolabı sonuna kadar açmanız gerekiyor. O bakımdan hiç iyi değil. Şimdi ben şunları hemen kurutmaya atayım. Hava yağmurlu. Sepetimi yatağımın üstüne boşalttım. Ee, burada şimdi bunları bir güzel katlayacağım canlar. Sonrasında yatağımı süpürür, yerleştiririm. Bir de kahve yapacağım.
Ah, yani böyle. Şimdi e, ben şu yatağın üstünü bir güzel katlayayım. Daha sonrasında da e, bir kahve yapayım. Sonra kitabımı elime alayım. Şöyle yağmurlu havada mis gibi okuyayım. Biraz da cam açayım, evi havalandırayım. Havalandırdım ama yine havalandıracağım. Ama şu çamaşırlar gözümde <laughs> daha gibi büyüyor. <laughs> Anlatamam size, inanın. Ya çamaşırın arkası niye bitmiyor ya? Valla tek bende mi sıkıntı anlamadım gitti. Bu beyaz yatak örtüsünü de aldım da hangi hakla hizmetle, akla hizmetle aldım bilmiyorum. Ee, çok güzel şey ama çok çabuk kirlenir. Vallahi öyle çok çabuk kirlenir. Üf, çamaşır katlı. Ay bu yüzüğüm çok güzel. Aynısını Gülay'a kargo yaptım. Bakın. Ama şuraları bütün poşetti, şuydu buydu çok takılıyor. Aşırı şekilde takılıyor. Ondan sonra bir de dönüveriyor elimden. Çok severek aldığım bir yüzük, doğal taş. Ama şunlar iş yapmama engel. Neyse, dolaba kaldırayım. Hı. Şöyle şurada dursun. Daha sonra şey yaparım. Aslında ben bir kahve yapıp videomu öyle sonlandıracaktım ama şu çamaşırları Özlem hemen aradan çıkart. Aradan çıkart. Finish yap. Kapanışı yap dedim çamaşırlarla. Zaten bir de makinede beyazlar yıkanıyor. Özlem'in ne işi ne şeyi bitmiyor. Büyük ihtimal Kaan'ın doğum gününü yarınki vlog çekeceğim arkadaşlar. Bugüne e, koymayacağım. Çok uzun bir video oluyor. Belki tavuk işi yaparken sizi sıktım. Belki <laughs> oraları hızlandırılmış da izleyebil, izlemişsinizdir ya da bilmiyorum. Şu an <laughs> yani kararsızım. Hızlandırılmış yapayım en iyisi odur. Artık hızlandırılmış izlediniz. Şu an o bölümleri izlediniz, bu bölümlere geldiniz diyelim.
Anlama.
Şu Bingo'nun yumuşatıcısı da o kadar güzel kokuyor ki.
Anlama.
Hı?
Bu.
Onu niye çıkarttın storu?
K K K K K.
Hı?
K K K K oluyor.
Şöyle katlıyorum.
K K K K.
Yerleştireceğim dolaba.
Anne K K K K K.
Hı? Kırışma makinesinden kıyafetleri hemen biti bitmez sıcağıyla aldım mı hiç kırışmıyor. Eğer soğar öyle içinde beklerse bayağı bir karışıyor. Yani canlar söyleyeyim. Hıp hızlı aldığımda sıcağıyla katladığımda hiçbir kırışık olmuyor.
Hakim.
Eğer makine içinde bir gün iki gün boyunca beklerse kırışıyor. Değil mi Ertuğrul?
Hakim.
Hı.
Boyu.
Kak boyu.
Oh, mis gibi yumuşatıcı kokuyor vallahi.
Anne kaçım boyu.
Bir de şey ben e, lavanta yağı damlatıyorum. Bana soran olmuş birkaç arkadaş. O küçük şişedeki ne diye. Esansiyel yağ alıyorum.
Yay.
Yumuşatıcı bölümüne bazen yağ damlatıyorum. Sevdiğiniz biberiye yağı, lavanta yağı, hangisini seviyorsanız arkadaşlar. Amber, limon, kiraz çiçeği. Şunu şöyle yapayım çünkü ütülenecek.
Bu.
Bunu böyle koyun.
Bu ya.
Yani hı hı.
Bu.
Yani şöyle. Eşim bu markanınkini almış ama ben bu markanınkini pek sevemedim. Çok hafif bir kokusu var. Anlaşılmıyor bile. Başka aldığı var benim söylediğim. O güzel. Şu kişi yok.
Bir bu.
O değil. Bu değil. Bu arkadaşının dediği babanın. Heh. Avuran şu. Bu yağ daha kalıcı. Daha hoş bir kokusu var.
Evet.
Ay düşüyordum az daha. Anneciğim onu götür yerine koy.
Bak, bak kaçım boyu.
Şu ütülenecekleri şöyle ayırayım şuraya. Yani böyle canlar. Ne iş bitiyor ne şey bitiyor. Yani bitmek bilmiyor işler. Bu ütülenecekleri böyle ayırıyorum.
Kaçım.
Hı?
Kaçı boyu.
Nereye takacaksın ki?
Bu da
Olmaz ki oraya.
boyu kaçatmaya kaçar.
Nasıl olacak? Ertuğrul dedi ki babaanneme halama gidek. Dedim seni bırakalım. Yok dedi. İstemem dedi. Neyse canlar, bugünlük videom böyle olsun. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Çünkü çamaşır çok. Katla katla bitmiyor. Bir de şu çamaşırın tüysü şeyi çok dökülüyor. Toz. Bu da hiç iyi olmuyor.
Kaçım.
Evet, hepinizi seviyorum. Şimdiden güzel yorumlarınız, eleştirileriniz için hepinize bir bir teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ee, videolarımı sosyal medya hesaplarınızda WhatsApp, WhatsApp, Instagram, Facebook paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz.
Evet.
Bu arada büyük ihtimal kansızlıktan e, dilimin üstü böyle çizik çizik, e, bir de şiş, e, büyük dilim. Konuşurken bazı kelimeleri yutuyorum. Fark ediyorsunuzdur. Ne konuşacağımı şaşırıyorum bazen. Şu an konuşurken ağzımın içi dolu dolu. Dilim yani damağıma değerek konuşuyorum. O da beni rahatsız ediyor. Neyse, hoşça kalın. Ee, beğeni yapmayı, yorum yapmayı, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet.